Merhaba arkadaşlar. Öğrencilere orta öğretim, yani liseli öğrencilere aslında ve ortaokul öğrencilerine, orta öğretim öğrencilerine yaklaşık yedi yüz elli T L'lik bir burs verilecek. Yine üniversite öğrencilerine de bin iki yüz elli T L verilecek. Ee, Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu. Şimdi ayrıntılarıyla aktaracağım. Ne zaman olacak, nasıl başvurulur? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sadece kaçırmayınız. Onlardan size haberdar edelim. Şimdi orta öğrenim eğitim yardımı, yani lise öğrencileri ve ortaokul öğrencileri için, e, orta öğretim eğitim yardımı bir Ekim başlangıcı bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinden itibaren başvurular başlıyor. Peki ne zaman bitiyor? on beş Ekim iki bin yirmi üç, yani iki hafta on beş günlük bir süreç var başvuru yapmanız için. Bir Ekim'den itibaren liseli ve ortaokullu arkadaşlarımız için yedi yüz elli T L burs. Bunun dışında üniversiteli öğrencilerimizin, yani yüksek öğrenim bursu alması gereken öğrencilerimiz için de henüz herhangi bir tarih netleştirilmedi. Belki bu video yayınlandığında netleşir, onu bilemem. Ama şu anda üniversite öğrencilerimiz için burs tarihi, yani başvuru tarihleri daha netleşmedi. Orta öğrenim eğitim bursu başvuruları bir Ekim on beş Ekim tarihleri arasında olacak. Ardından da değerlendirmeye alınarak öğrencilerimize bu sene belirlenen yedi yüz elli T L'lik burs verilecek. Tabii ki bunlar arasında burs almamanız gerekiyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, devletten burs almamanız gerekiyor. Ee, bursluluk sınavını kazanan öğrencilerimiz için bunu söylüyoruz. Onun dışındaki öğrencilerimiz buna başvurabilir. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Nasıl başvurulacağına dair de videolarımız gelecek. Siz yeter ki takipte kalın. Görüşmek üzere.